Ev hiç değişmemiş Nermin. Her şey bıraktığım gibi. Yıllarca buranın özlemini çektim. İnsanın evi hiçbir yere benzemiyor.
İnanayım mı sana?
Gerçek bu. Seni de çok özledim. Hala seviyorum seni. Seni kollarımın arasında tutmak ve...
Hop hop! Hop dedik. Ağır ol ahbap.
Erol doğru konuş.
Boş ver anne. Kim bu yakışıklı?
Bu yakışıklı baban oğlum.
Babam mı? Öz babam mı yani?
Evet, öz baba.
Vay canına be! Bayağı da yakışıklı. Sıkı adam görünüyor ha. Helal sana be anneciğim. Kocaların ekstrasını seçmişsin. Tebrik ederim seni anne. Evet, tebrikler. Bayağı zevk sahibimsin. Ne haber babalık?
Babalık değil evladım. Baba. Söyle bakayım.
Baba!
Aferin yavrucuğum. Daha tatlı baba de. Söyle bakayım.
Babacım! Babacım!
Daha tatlı.
Babacım!
Ne oldu sana böyle? Yüzüne gözüne ne yaptılar ha?
Ömer'imi kaçıranlar dövmüşler.
Vay canına! Ölen sen! Korkma ölen! Bu evladın benim olduğumdan emin misin sen?
Bu hakaret bana mı?
Bu hakaret bana. Benim oğlum kimseden dayak yememeli. Hatta babasından bile. Çıkar şunları lan!
Ellerin dert görmesin Murat, baş edemedim bunlarla. Küçük oğlum 2 gündür eve gelmiyor. Damadım desen kumar masalarında. Oğlunun kaçırıldığından haberi bile yok. Baba olmayınca aile dağılıyormuş meğer.
Haklısın galiba Nermin.
Onlar galiba.
Eğer onlarsa bir hafta mühlet iste. Hadi yavrum.
Alo. Buyurun. Evet benim. Sizi dinliyorum.
Şartlarımızı kabul ediyor musun?
Evet. Hepsini kabul ediyorum. Polise haber vermedim.
Biliyoruz. Parayı hazırladın mı?
Kolay değil. En az bir hafta müsaade edin bana.
Kabul. Bir hafta sonra seni arayacağız.
Durun, durun biraz. Önce torunumun elinizde olup olmadığını, yaşadığını öğrenmeliyim.
Bir saniye. Al konuş.
Anneanne, sen misin?
Benim yavrum, bebeğim, güzelim, nasılsın Ömer'im?
Çok iyiyim anneanne. Karşımda da fıstık gibi bir kız var. Hepinizi özledim. Hani senin bir arkadaşın vardı ya, memeleri futbol topu gibi olan. Ona benden selam söyle.
Seni gidi yaramaz, dedesi kılıklı seni.
Alo? Tamam mı? Sesini duydun işte. Biz de bir hafta sonra paranın sesini duymak isteriz.
Üzülme. Mutlaka Ömer'imizi geri getireceğim sana.
Tek güvendiğim sensin Murat.
Hadi bakalım düş önüme. Kendini dağıtmışları toplayalım. Hangisi?
Şu kızların ortasında dans eden uzun boylu sakallısı.
Ne o? Ne bakıyorsun babalık? Hiç adam görmedin mi?
Senin gibisini görmemiştim.
Kimsin sen babalık?
Babalık değilim çocuğum. Babanım ben senin.
Öyle mi?
Öyle ya. Hadi hemen eve götür, tıraş takımlarını da hazırla.
Anladım baba.